Candan yürekten teşekkür ediyor. Hepinizi çok ama çok seviyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İçin geldi. Vatandaşını duymayanlara, var olma, senden büyük millet var, senden büyük Allah var diye. Olacak. İşte Bulancak, işte Başbakanımız Meral Akşener. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Milletin güneşi bugün Bulancak'tan doğuyor. İyiler iktidara geliyor. Başbakanımız Meral Akşener Bulancaklı kardeşleriyle buluşuyor. Hazır mısın Bulancak? Hazır mısın Bulancak?
Karanlıklar yok olsun bizimle, gel bu yolda yürüyelim kol kola.
Gözlerinde cesaretin onuru ve dürüstlüğü, yüreğinde millet sevgisiyle Türkiye'nin cesur, kararlı, vizyoner lideri, İYİ Parti'mizin Genel Başkanı, Türkiye'mizin müstakbel Başbakanı Meral Akşener. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım, hoş geldiniz Sayın Başbakanım. Teşekkürler Bulancak. Hazır mısın Bulancak? Hazır mısın Bulancak? İşte Bulancak, işte Başbakanımız Meral Akşener.
Dolu gençlere, rengarenk hayallere, hep beraber kol kola.
Güvenle yaşayan, adaletle özgürleşen, sevgiyle güçlenen, üreterek kazanan Türkiye için işte Bulancak, işte Başbakanımız Meral Akşener.
Evet. Öncelikle aranızda olduğum için, peki, bu kimden? Çok teşekkür ederim ya. Zahmet ettin oğlum. Harika bir şey bu. Çok teşekkür. Evli misin? Eşine hiç götürdün mü böyle bir çiçek? <laughs> Götürüyormuş. Eğer eşine götürmemiş olsaydı aynı böyle benzer çiçek, kızı çağırıp ona verecektim. Ama şimdi el koyuyorum. Çok teşekkür ederim. Götüreceğim Ankara'ya. Çok sağ olasınız. Hoş bulduk. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, öncelikle aranızda olduğum için gerçekten büyük bir heyecan, büyük bir onur, gurur duyuyorum. Çünkü Giresun merkezde dedim ki bu şehrin, bu ilçelerinin benim üzerimde tuhaf bir etkisi var. Siz benim içimdeki umudu ortaya çıkarıyorsunuz. Siz benim içimdeki enerjiyi, azmi, çalışkanlığı Açığa çıkarıyorsunuz. Azıcık moralim düşüyor. Mutlaka Giresun'dan bir kardeşimi, genellikle Ünzile Hanım'ı arayıp kendimi tekrar ayağa kaldırıyorum. Dolayısıyla siz, bu şehir ve ilçeleri, bu insanlar, siz gerçekten azmin, azmin, umudun, neşenin kaynağısınız. Size teşekkür ederim. Şimdi bugün, bugün ben niçin Giresun ve ilçelerini geziyorum? Öncelikle fındık için geziyorum. Çünkü bunu söyleye söyleye geziyorum. Ağalar ağalar bizi dinliyor biliyorum. Ağalar sizi burada görüyor biliyorum. Ağaların siniri bozuluyor onu da biliyorum. Ama ve lakin biz fındığı konuştukça onlar inşallah sizin taleplerinizi bizim dilimizden görecekler. Biz şimdi şöyle çalışan bir partiyiz. Ben iki buçuk yıldır esnaf esnaf, dükkan dükkan, il il, ilçe ilçe geziyorum. Kızım yaparız. Tamam. Şimdi bu arkadaşı bir foto şeyi çekin ey basın mensupları. Ee, şimdi evet tamam mı kızım? Teşekkür ederim. Tamam. Biz o esnaf dükkanlarında çaresiz gençler, E Y T'ye takılan mağdur insanlar, besiciler ama gebe ineğini, gebe ineğini kesime gönderen süt üreticileri, ağlıya ağlıya ineklerini, ineklerini kesime gönderen besiciler gördüm. Bu sene Nisan ayındaki gübreyi atamadı çiftçilerimiz, köylülerimiz. Su kullanırken elektrik parasından inim inim inleyen çiftçilerimizi gördük. Akan derelerden, akan sulardan para alan özel elektrik şirketlerini gördüm. Çiftçilerin başına demir yumruk gibi inen özel özel şirketler gördüm. Ve bunlara bigane kalan bir iktidar var. Sebep şu. Şimdi bizi şuculuk buculuk üzerine böldüler. Kaşının altında gözün var niye? Sana ne kardeşim, Allah öyle yaratmış. Gözün niye bu renk? Sana ne kardeşim, Allah öyle yaratmış. İnançlarımız, aidiyetlerimiz, kutsallarımız üzerinden birbirimize düşürüldük. Şimdi ben size yani güleyim mi ağlayayım mı bilemeyeceğim bir söz söyleyeyim. Şu anda bana bu ülkede bu iktidar mensupları ne diyor biliyor musunuz? Hem Güneydoğu'ya gidiyorlar, faili meçhulcü diyorlar.
Buraya geliyorlar P K K'lı diyorlar. Karar ver kardeşim, ben hangisiyim? İkisi bir arada olamaz. Eğer, eğer Güneydoğu'ya gidip faili meçhulcü diyorsan başka bir şey. Giresun'a gelip P K K'lı diyorsan başka bir şey. O zaman defterleri açarız, sen çukurun dibine girersin. Ama ve lakin, ama ve lakin bütün bunları ben bir yün yumağı olarak görüyorum. Hepimizi bir şeyle meşgul edip senin dertlerinden uzaklaştıran bir yün yumağı. Buna girmeyeceğiz. Biz buna girmeyeceğiz. Bak tam karşımda mağdur bir E Y T'li kardeşim var. Doğru mu kardeşim? Şimdi ya senin şahsında bütün E Y T'lileri söylüyorum. En iyi bildiğim konu, niye siz öğrettiniz? Ben gezmesem nereden öğrenecektim? Şimdi E Y T'lilerin problemini çözün diyoruz ağalara. Çözmediğiniz zaman biz çözeceğiz. Tamam mı kardeşim? Şimdi bugün, bugün K P S S açıklandı. K P S S'de gençlerimiz sınava girdi ve, ve onların bir kısmı tayin oldu. Acı bir hikaye anlatayım size. Öyle enteresan ki doksan iki puanla doksan iki puanla tayin edilemeyen evlatlarımı gördüm o dükkanların içinde. Bağıra bağıra ağlayan analarını gördüm o evlatların o dükkanlarının içinde. Onu duyan yok. Ve gördüm ki bu mülakat sistemi gençlerimizi bizden alıp götürüyor. Gördüm ki bu mülakat sistemi AK Parti'nin AK Parti'nin iş bulma kurumu gibi çalışıyor. doksan iki puanla atanamayan genç, elli sekiz puanla ayısı dayısı olan atanan genç. Günahtır günah. Dolayısıyla hepimize yapılan, hepimize yapılan her türlü iftira, gıybet, iğrençliğin arka planında o yün yumağı olma hali var. Ben bunu reddediyorum. Ben bunu reddediyorum. Sizin dertlerinizin sözcüsü olmak benim görevim. İktidarın görevi ise onu yapmak. Şimdi ey aziz milletim, aziz Türk milleti, siz asilsiniz, siyasetçi vekili. Siz, siz aynı zamanda Nasıl müşteri veli nimeti ise kardeşimin, siz de siyasetçinin veli nimetisiniz. Siz olmasanız siyaset yok. Siyaset ne? Siyasetçi ne? Sizin dertlerinize çözüm üretmek mecburiyetindeki insan tipi. Ve bizi, bizi manevi, uhrevi, ne olduğu belirsiz iftiralar üzerinden kavga ettirmeye çalışan her kimse onun elinin tersiyle it. Senin çocuğun işsiz, senin çocuğun haksızlığa uğradı, senin çocuğun dört yıl üniversite okudu, işsiz, bir sürü para harcadın, kendinden kestin, işsiz. Çiftçi kardeşim, bu sene Nisan ayında gübre atamadın. Ama Türk Telekom'dan yirmi dört milyar lirayı senin paran senin. Senin paran, bizim paramız yirmi dört milyar lirayı beyefendinin aile dostu olduğu için Hariri'nin cebine koydu. Haram olsun, zıkkım olsun. Bakın o yirmi dört milyar lirayla çiftçimiz Nisan ayında ücretsiz verilen gübreyi tarlasına atabilirdi. Beşli çetenin vergilerini bir ağızda siliyorlar. O silinen vergilerle sizin, sizin fındık bahçelerinin hani dönüm başı para ödeniyor ya, o iki bin on dörtten beri aynı. yüz yetmiş dört mü yüz yetmiş beş mi? yüz yetmiş mi? yüz yetmiş lira asgari beş yüz liraya çıkarabilirdi. Girdilerde size büyük indirim yapabilirdi. Şimdi arkadaşlarımız çalıştı. Sizlerle bir araya geldiler ve bu arkadaşlara, bizi yönetenlere diyoruz ki fındık üreticisini İtalyanların eline geçirtme. Fındık üreticisini İtalyanların elinde oyuncak etme. Karadeniz kalkınırsa Türkiye kalkınır. Hani yerli milliydin kardeşim? Hani yerli milliydin? Niçin uluslararası lobi şirketlerine fındık üreticilerimizi ezdiriyorsun? Halbuki dünya fındığının yüzde yetmişini üretiyor burası. Bu yüzde yetmiş üretilen fındığı dünyanın bir numarası yapabilirsin. Bir yılda beş milyar dolarlık gelir elde edebilirsin.
Dolayısıyla fındık üreticisine gereken değeri vermelisin. Vermediğin takdirde biz vereceğiz. Şimdi arkadaşlarımız çalıştı. Üç buçuk ile dört nokta dört, dört buçuk arasında dolar fiyatı olması gerektiğini söylediler. Türk parası olarak dolar arttığında arttırılmak üzere yetmiş dört lira fındığa ücret açıklanması lazım geldiğini söylüyoruz. Şimdi ben sizin huzurunuzda bunu söyledim. Çalıştık üstünde. Sizden alınan bilgilerle yaptık. Şimdi eksiğini, eğer eksiğini açıklarlarsa onun takipçisi olacağız. Nasıl takip ettiğimizi bilirsiniz. Dolayısıyla, dolayısıyla Karadeniz, tekrar söylüyorum. Karadeniz kalkınırsa Türkiye kalkınır. Karadeniz yerinde durursa Türkiye'nin milli bütünlüğü yerinde durur. Karadeniz burada kalırsa, genci burada kalırsa, burada üretir, burada evlenir, burada üretirse Türkiye yerinde durur. Bunun ne manaya geldiğini anladınız. Ama Karadeniz'in evlatları Meksika üzerinden Amerika'ya iltica ederse sizin yerlerinizi kimler alır? Sığınmacılar alır. Kimler alır? Kimler alır? Sığınmacılar alır. İşte bunların hepsinin bir abidik gubidik olduğunu bilin. Bunların bilerek yapıldığını bilirim. Bunların sorumlusunun Sayın Erdoğan olduğunu da bilin. Dolayısıyla, dolayısıyla sadece fındık fındık değil. Fındık aynı zamanda Türkiye'nin bekasında önemli bir üründür. Dünyada bir numara olduğumuz ürünümüz bizim bu. Dolayısıyla bunun peşinde olacağız. Fındık üreticisini ezdirmeyeceğiz. Onlar yapmadığı takdirde çok az kaldı. Hepi topu dokuz ay. Allah inşallah bizleri vesile kılacak. Allah beni ve arkadaşlarımı sizlere mahcup etmesin. Cenab-ı Hak yalan söyleyenlerden eylemesin. Cenab-ı Hak sözünden dönenlerden eylemesin. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum. Şimdi kaç çay sattın şu ana kadar?
Bugün üç yüz, evet, evet, üç yüz yani üç yüz toplamı çay olarak mı?
Senin ocağında oturduk biz değil mi orada? Ne kadar? Günlük ne kadar satabiliyorsun? Evet.
üç yüz ile beş yüz arası efendim.
Yetiyor mu?
Ya maliyetlerle şu an çayın artması lazım.
Onun için söylüyorum. Oğlum onun için söylüyorum.
Fiyatının artması lazım ama artırdığımız zaman insanlar bu sefer az içiyor.
Fatura artıralım.
Daha fazla içemiyor. İçemedikleri zaman biz de gönlümüz razı olmuyor.
Bir çay ne kadar?
üç T L şu anda.
Normal kaç olması lazım?
Şu anda beş T L olması lazım bana sorarlarsa. Evet. Çünkü ben bunu otuz beş T L alıyordum, şu anda yüz elli T L.
Evet.
Çayı otuz liraya alıyordum, seksen T L.
Bulabilirsen de iyi.
Evet, o da var.
Şimdi yokluk başladıkça daha yükselecek.
Evet, evet, evet. Ya biraz stok yaptık ama o da bitecek yani en son.
Ay, kolay gelsin. Sağ ol, teşekkürler. Oo, ne güzel yemekler varmış.
Genel Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
İşler nasıl?
İdare ediyor.
Buranın alım gücü yüksek olması lazım. Durum nasıl?
Biraz sıkıntı tabii. Sıkıntı. Çoğuna biz mesela çorbasını verip parasını almadan gönderiyoruz geri.
Anladım.
Yani. Pahalılık var. Yani tabii.
Pahalılık var. Alım gücümüz biraz.
Mesela şimdi etin fiyatı çok arttı. İşte şekerin fiyatı arttı.
Hepsi çok.
Yansıtabiliyor musunuz?
Kuru fasulyenin fiyatı şu anda kırk üç lira.
Yansıtabiliyor musun?
Mecburuz yani, ya ne yapalım yani işin içinden çıkamadığımız gibi mecburen yapıyoruz.
Nerelisin? Bulancaklısın.